Geldiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Boş boş video, video, video. Dışarıda çekemedim, kusura bakmayın. Yağmur yağdı birazcık. Bu arada size hemen bir şey söylemek istiyorum. Hemen hemen çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ben en sevdiğim renklerden oluşan takımı yaptım. Galatasaray. Sizinle böyle takımımızı yapmamı istiyorsanız yorumlara chicken diyorum. Chicken diyorum. Chicken chicken chicken. Ya şarj olmuyor. Heh. İçinde bir yavşak. Yarasa yemiş. Onun yarası yenir mi? Yenir mi? Yenir mi? Mi mi mi? Ulan yarasa yenir mi? Ulan yarasa yenir mi? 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 Evet. Bu takımları yapmamı istiyorsanız beğenin, yorum yapın. Hangisini istediğinizi söyleyin. Size bir şey göstereyim mi? Bu arada arkadaşlar, neyse onu ben bir dakika, bir dakika. İçinde bir yavşak yarasa yemiş. Yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Fasulye yedin. Yav yarasa yenir mi? Yenir mi? Yenir mi? Yenir mi? Yenir mi? Olan yarasa yenir mi? Hadi görüşürüz demiyorum. Videoma abone olmayı, kanal, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayınız. İyi günler dileriz. Heh. Bu arada tekrar söyleyeyim. Şu renkleri sizin de renklerinizi yapmamı istiyorsunuz. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. G S'li olanlar bu videoyu izlesin. Çok ısrar ederlerse onları da yaparım. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler.